Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olabilir. Abone ol butonunun hemen yanındaki bildirim zilini aktif ederek yeni gelecek olan videolardan veya canlı yayınlarımdan haberdar olabilirsin. Çünkü burada seni bekleyen çok fazla yenilik var.
Hello from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft'ta yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda enteresan bir eklentiden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu eklenti sayesinde disguise olabileceğiz. Disguise'ın anlamı da şu, bazı sunucularda görmüşsünüzdür. Tabi Minecraft içerisinde, Minecraft oyunu içerisinde e, diğer oyunculardan veya işte kendi dünyanızdaki arkadaşlarınızdan saklanabileceksiniz, gizlenebileceksiniz. Bir anlamda troll gibi de kullanabileceksiniz arkadaşlar bunu. Bu arada hem disguise yani e, saklanma, gizlenme özelliğini, eklentisini indirme linkini vereceğim. Hem de dilerseniz bu şu anda kullanmış olduğum texture pack'in de indirme linkini açıklamalarda vereceğim. İkisini de indirip oynayabilirsiniz ama sadece disguise özelliğini indirerek de tabii ki gizlenebileceksiniz. Ne demek istediğimi hemen anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen ayarlardan ayarlara gidelim. Bir dakika, şurada video ayarlarıydı. Video ayarlarından birinci şahıs değil ile üçüncü şahıs arkadan yapayım arkadaşlar. Oyuna devam et diyelim. Bakın arkadaşlar, şimdi mesela saklanmak istediğinizde herhangi bir mob kılığına girebilirsiniz. Şurada bir tane inek var. Yaklaştığınızda böyle hide butonu çıkacak. Zaten ekranın altında görüyorsunuz arkadaşlar. Hide butonuna basarsanız ineğin kılığına girmiş olacaksınız. Bir saniye, inek nereye gitti? Şurada. Evet arkadaşlar, şimdi bastım hide. İneğin kılığına girdim. Şimdi ineği yürütelim bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ineği de yürütebiliyoruz. Bu sayede diğer oyunculardan saklanmış olacaksınız. Yani onlara <laughs> sinsice yaklaşabileceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi koyun olmak istiyorum. Yanına geldim. Koyunun hide çıktı. Evet, koyuna geçiş yapacağız bu şekilde arkadaşlar. Durun bir saniye, olmaz. Evet. E, koyuna yaklaşalım şöyle. Bir saniye, yaklaşalım yaklaşalım. Hide butonuna basacağız. Abi çok hareketli bunlar. Tamam, koyun olduk şimdi de arkadaşlar. Yani dünyanızdaki bütün canlıların yerine geçebilirsiniz, onu söyleyeyim. Ben şöyle bir gideyim etrafta e, varsa creeper creeper bakayım, onun yerine geçmeye çalışacağım. Yoksa envanterimizden alarak da yapabiliriz tabii ki. Bakalım, şöyle geziyorum ama creeper'a rastlamadım. Her neyse arkadaşlar, bunları envanterimizden alarak da yapabiliriz. Eğer zıplarsanız disguise'dan çıkarsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Zıplarsanız disguise'dan çıkıyorsunuz. Tekrar göstereyim. Girdik in, e, koyunun yerine geçtik arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim. Koyunun yerine geçtik. Zıplayacağız ve disguise'dan çıkmış olacağız. Görmüş olduğunuz gibi çok enteresan bir eklenti. Hemen envanterimi açıyorum. Envanterimi açtıktan sonra da şurada arkadaşlar Yumurtalar kısmı var. Creeper neredeydi? Evet, Creeper bu arkadaşlar. Creeper'ı envanterimize alalım. Mesela Creeper yerine geçerek de arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Göstereceğim ama size bir saniye. Ee, bu Creeper'ı nasıl katacağım ben? Bir saniye kattım, tamam. Şimdi arkadaşlar Creeper'ı kattıktan sonra şöyle hemen yanına yaklaşıyoruz. Hide butonuna basınca Creeper yerine geçmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde sinsice e, arkadaşlarınızın yanına yanaşın gençler. Onları korkutun. Bir nevi korkutun. Yani o sizi belki Creeper sanıp saldırmaya da başlayacaktır ama onları bir şekilde trolleyebilirsiniz. İstediğiniz item, şey, e, mobun yerine geçebilirsiniz. Hemen itemlarıma bakıyorum. Şuradan bakalım eşyalardan, yumurtalar, yumurtalardan başka neyin yerine geçebiliriz diye. Şöyle merak ettim ama bir bakayım, uyandırıcı, baltalı köylü, şalkır. Evet, şalkır yerine geçebiliyor muyuz? Deneyelim arkadaşlar. Ve balçık bloğu falan o tür şeylerin de yerine geçebiliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Ee, şimdi şalkırın yerine geçmek için şunu bir spawn ettim. Evet, hide butonuna bastığımız andan itibaren şalkır yerine de geçmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım şalkırı hareket ettirebiliyor muyuz? Oo, şalkıra, şalkır yerine geçtiğimizde hareket edemiyoruz arkadaşlar. Sadece bu şekilde saklanabiliyoruz. Aslında şeyi denemek istiyorum ya. Shulker Box'ı denemek istiyorum arkadaşlar. Shulker kutusuna saklanabiliyor muyuz? Bir onu merak ettim açıkçası. Şöyle bir çıkalım buradan. Evet. Shulker kutusunu şuraya spawn ettim. Şimdi yanaşalım bir dakika. Ee, koyun var. Koyun değil abi. Yok. Shulker kutusunda hide butonu çıkmıyor arkadaşlar. Lan koyun bir gitsene abicim. Koyun bir git şuradan. <laughs> Evet arkadaşlar, shulker kutusuna demek ki saklanamıyormuşuz görmüş olduğunuz gibi. Ama eklenti çok güzel abi. Her şeyin yerine geçebiliyorsunuz. Mesela uçan cisimlerin yerine bile geçebilirsiniz. Yani sinir bozan vardır şurada bir yerde, uçuyor sürekli böyle sinirimizi bozuyor. Nerede o? Ee, köylü. Sinir bozan. Evet, sinir bozan yerine geçelim arkadaşlar. Ama hızlı olmamız lazım. Hızlı tıklamamız lazım sinir bozana da. Yoksa sinir bozan uçtuğu için sürekli, bir saniye bu değildi. Shulker kutusu değil. Şuraya sinir bozanı spawn edeyim. Hide diyeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sinir bozan yerine de geçmiş olduk arkadaşlar. Şöyle hatta gidebiliyoruz. Yani hareket ettirebiliyoruz sinir bozanda. Ama sinir bozan çok enteresan bir şekilde her yerden geçebildiği için duvarların arasından falan böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yani baya baya <laughs> her şeyden her yerden geçmiş oluyormuş gibi olduk arkadaşlar. Evet, sinir bozandan da çıkalım şöyle zıplayarak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ee, şimdi bu eklentinin nasıl kurulduğunu hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Ne yapacağız? Bunun için hemen e, çıkıyoruz oyundan arkadaşlar. Kaydet ve çık diyorum. Eklentiyi indirin, indirin, kurun. Kurduktan sonra aktif etmesi var arkadaşlar. Onu söyleyeceğim.
Yeni bir dünya oluşturun. Yeni dünya oluştururken bakın bu texture pack sayesinde böyle sarı sarı aslında çok güzel görünüyor. Yeni dünya oluşturma yerinde burada yaratıcı olarak başlayabilirsiniz. Tabii ki survival'da da başlayabilirsiniz ama yaratıcı modunu seçmeniz önemli. Daha sonra sadece davranış paketlerine gelin. Burada Mob Disguiser yani Disguise özelliği var. Bunu yukarı taşıyın, devam ettiğin tamam. En üste taşıdık. Şimdi arkadaşlar bu eklentiyle birlikte bir de şöyle Hide Player Names yani oyuncu isimlerini gizle diye bir tane de seçenek çıkıyor. Eğer bunu da aktif ederseniz, ikisini de aktif ederseniz şöyle bir şey oluyor. Oyuncular sizin isminizi göremeyecek. Yani eğer bir dünyanıza arkadaşlarınızı davet ettiyseniz veya işte bir hayran haritası yapmışsanız bu özellikleri kullanabilerek, yani bu e, eklentileri, bu modları kullanabilerek de e, şey yapabilirsiniz. Hani böyle bir özellik koyabilirsiniz. İsimleri gizleyebilirsiniz. Oyuncular birbirlerinin ismini görmediği için nerede olduklarını anlamazlar. Mesela biri Creeper yerine geçtiği zaman isim gizleme eklentisi sayesinde Creeper'ın böyle gerçek bir Creeper'mış gibi sanabilir. İsmi görünmez arkadaşlar. Her neyse bunları yaptıktan sonra oluştur seçeneğine bastığınız andan itibaren dünyanızı oluşturabilirsiniz ve oluşturduktan sonra zaten herhangi bir mobun yanına yanaşın. Mobun yanına yanaştığınızda arkadaşlar şöyle hide butonu çıkacaktır mutlaka. Nerede? Buralarda mob var mı diye böyle yanaşmaya çalışıyorum ama sanırım herhangi bir canlı türü görmedik. Her neyse envanterimizden alalım şöyle, envanterimizi açalım. Şurada envanterimizi açıp herhangi bir canlıyı alalım abi. Kolay olsun, mesela tavuk olsun. Tavuğu hemen şuraya spawn ediyorum. Şuraya da yerleştirdim. Hide butonuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi tavuk kılığına da geçmiş olduk arkadaşlar. <laughs> Süper. Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
Soranlara söyleyeyim ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyeyim ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.